Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda başlıktan da görmüş olacağınız üzere Ağustos ayındaki anime ve manga haberlerinden sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Tabii ki benim gözüme takılanlar ve benim için önemli olduğunu düşündüğüm haberler ağırlıklı bir şekilde olacak. Popülaritesi yüksek olan seriler veya içerikler varsa da onlarla ilgili de ufak değinmelerde bulunacağım. Geçen ayki gibi bunda da kısım kısım ayırmışımdır zaten. İstediğiniz şekilde gerekli bölümlere aşağıdan bir yerden artık ulaşabilirsiniz. Yine herhangi bir kendi sıralamam olmadan rastgele bir şekilde yazdığım yayın evleri üzerinden gideceğiz. Önce Türkçelerle başlayabiliriz. Geçen videoyu çektiğim tarihte yazmamıştım, söylememiştim de. Dikkatimde olmayan bir seri olduğu için One Piece ellinci cildi eklememiştim. O zaman yakında diye duyurulmuştu. Bu videoda da matbaadan geldi şeklinde olmuş oldu. Aynı şekilde geçen sefer duyurulanlardan Tokyo Revengers altı ve Everken Yolu sekizde matbaadan geldi. Onları da bundan iki önceki videomda buraya kart falan koyarım. Aylık manga alışverişinde görebilirsiniz. Aralarında sadece Everken Yolu sekiz var. Ve şimdi söyleyeceğim Sword Art Online bir de çıktı. Detaylarını o videodan bakabilirsiniz. Sword Art Online bir çıkmış demişken ikiden bahsetmemek olmaz. Biraz şaşırtıcı olsa da ikinin de ön okuması yapılmış ve yakında diye gönderi paylaşılmıştı. Bence çok hızlı ve güzel gelişen bir olay. Açıkçası beni tatmin etti böyle bir şey olması. Jujutsu Kaisen yedi ve Remina yakında diye duyurulduktan çok kısa bir süre sonra satışa sunuldu. Remina'nın detaylı incelemesi de keza kanalımda mevcut. Çok fazla gönderme yapıyormuşum gibi olacak ama burada serilerin detayına girersem video uçsuz bucaksız, sonu belli olmayan bir süreye erişeceği için bizim için sıkıntı olabilir. O yüzden hızlı hızlı göndermeler yapacağım. Keza bu az önceki Jujutsu Kaisen yedi ve Remina'da olan durum Hanako dörtte de oldu. Banana Fish üç son okuması yapıldı. İblis Keser on da yakında dendi ve satışa çıktı. Bu aralar yakında deyip satışa çıkarmaları güzel aslında. Bu tempoları hoşuma gidiyor. Yani normalde de olması gereken aslında bu diye düşünebiliriz çok rahat bir şekilde. Gerekli Şeyler geçtiğimiz günlerde bir yayın yaptı ama ondan önce bir yayın daha yapmıştı. Belki hatırlayanlarınız vardır. Orada Do Not Say Mystery diye bir seri duyurmuşlardı. Çok bilinmeyen bir seri ülkemizde ama yurt dışında oldukça hit yapmış bir seriydi. Onu da görselini buraya koymuşumdur. Onun son okumasını yaptı Gerekli Şeyler. Yani son okuması yapıldığı dair bir görsel paylaştı. Bunu merakla bekliyorum açıkçası. Güzel bir şey çıkacak diye düşünüyorum. Geçtiğimiz günlerde Punpun'un dördüncü cildi de satışa çıktı. Bu da yakında diye duyurulmuştu keza. Bu ay dediğim gibi çok fazla yakında deyip satışa çıkarma oldu. Ve gelelim gerekli şeylerin geçen yayınına. Bu yayında neler oldu? En önemli olaylardan biri çoğunuzun beklediği Oshi no Ko serisi Gerekli Şeyler etiketi altında çıkacak. Seri bana göre çok abartılan bir seri. Çok gereksiz bir hype'ı var. Mangasını biraz topladıktan sonra seriyi okuyup şans vereceğim. Bir ön yargıda bulunmak istemiyorum. Sadece bu F M A, Attack on Titan gibi bir kitle tarafından saçma sapan boostlanıp on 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 verilmiş bir seri gibi şu an. Ve o sonra kırıldı tabii ki. Serinin hikayesini okuyup değerlendirmesini yapacağım. Animesini izlemedim. Direkt mangasına gitmeyi düşünüyorum. Benim idollere karşı Pek hoşlantım olmamasının sebebi de aslında seri biraz tüketmemem. Bana çok yapmacık ve abartı gelen yanları oluyor. O yüzden çok bu müzikli işlere bulaşmamayı tercih ediyorum. Hatta One Piece'te Big Mom arkında çok fazla müzikli şey vardı. Bir yerden sonra next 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 oluyordu. Mangadan okuması öyle değil. Mangada müzik yok, bir şey yok, rahat rahat akıp gidiyor. Ama animede maalesef öyle bir şey söz konusu olmuyor. İki seri daha duyuruldu o yayında. Biri Sayanora Eri, Elveda Eri diye çevrilecekmiş sanırım. Kendisi Chainsaw Man'in mangakası tarafından yapılan bir iş. Tek ciltlik bir eser. Sıkmadan keyifli keyifli okunacağını düşünüyorum. Fujimoto'nun okumadığım tek eseri buydu herhalde. Bir de Look Back'i okumadım diye hatırlıyorum. Diğerlerini zaten ufacık şeyler olduğu için okumuştum zamanında. Bunu tüketmedim. Çıkınca okurum. Bir diğer serimiz Pankreasını Yemek İstiyorum serisini bilenleriniz vardır. O da Gerekli Şeyler etiketi altında çıktı. Mata Onaji Yume wo Mitetai. İnşallah doğru söylemişim. Şu altta bir yere yazmışımdır. Aynı mangaka tarafından çıkan başka bir eser. O da Gerekli Şeyler etiketiyle bizlerle olacak. Bana göre güzel seriler aldıklarını rahat rahat söyleyebilirim. İş yapabilecek seriler olduğu zaten aşikar. Hayırlı olsun diyorum tekrardan merak edenler için. Komik şeylerden uzun süre sonra birkaç yakında duyurusu aldık. Ne zaman basarlar bilmiyorum artık. İlki Yeni Normal Cilt iki. Bunun ilki çıkalı kaç yıl oldu hatırlamıyorum bile. Aklımda olmayan bir seri zaten. Drifters üç dört duyuruldu yakında diye. Ne zaman muallak. Solo Leveling Light Novel'ı vardı. Belki bilenleriniz vardır. Onu da yakında diye duyurdular. Beyblade iki ardından da üçü duyurdular. Bunlar Ekim iki bin yirmi ikide çıkmış ilk cildi ve bandrolleri Ocak Şubat ayında falan alınmış. Tam net tarih hatırlamıyorum. Instagram'da bir gönderi paylaşan arkadaşlardan gördüm onları da. Komik yani, çok yorum yapmaya değer bir şey değil bence. Sadece merak edenler baksın diye söyledim. Keza bu merak edip bakmak isteyenler varsa diye şuraya bir görsel koyarım. Alakamın bilgim olmadığı bir şey. Senpai manga, yerli manga duyuruldu. Moriya Sarmalım öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Buraya koymuşumdur. Merak edenler araştırıp bakabilir. Benim çok ilgimi çeken bir şey değil. Buradan gelelim Marmara Çizgi'ye. Marmara Çizgi'de her zamanki gibi çok güzel bir haberimiz var. Elfen Lied dokuz on çıktı. Bu çok güzel bir haber. Zaten on iki ciltte bitecek olan bir seri ve iki cildimiz kaldı. İnşallah onları da ikisi bir arada basarlar da seriyi rahat rahat tamamlarız. Bu arada ikisi bir arada dediğim iki cildi peş peşe. Yoksa ikisi bir arada tek cilt basmıyorlar, bilginiz olsun. üç tane de yeni cildimiz çıktı. İlki Komi Konuşmaktan Korkuyor cilt dört. Bir diğeri Dövüş Sınıfı üç cilt bir, diğeri de Paranoia cilt bir şeklinde. Bunları da henüz tüketmedim, bilmiyorum. Komi'yi zaten animesinden kaynaklı biliyorum. Bu da geçenlerde bahsettiğim Spy X Family ile aynı şeyde olacak benim için. Çok önceliğimde olan bir seri değil şu anlık. O yüzden acele etmiyorum. Toplar mıyım muallaklı durumda şu an. Gelelim Kayıp Kıta'ya. New Gate serisi matbaadan geldi diye duyurdular. Yüksek ihtimal satışa çıkmıştır. Satışa çıkıp çıkmadığını şuraya alta bir yere yazarım. Ama matbaadan geldi diye bir duyuru gördüm, ondan eminim. Beastars'la ilgili aksilik olmazsa Ekim'de diye bir duyuru geçmişlerdi bir hikayede. Onu da ekran görüntüsünü bulursam şuraya bir yere koyarım, oradan bakabilirsiniz.
Kuma Kuma bir dört satışa çıktı ve beklediğimiz serilerden biri olan Mahotsukai no Yome yani Sahirin Gelini başlığı altında çıkan serimizin ilk cildi satışa çıktı. İncelememizi, ön bakışını yaparız. Seri bildiğim bir seri olduğu için okumaya değer mi çekmemizin çok bir esprisi yok. Seri tamamladıktan sonra çekeriz. Seriyi birçok kez tanıttığım için okumaya değer mi çekmeyi çok mantıklı bulmuyorum. Seriyi bir ön bakış yaparız. Oradan gerekli bilgileri sizlere aktarırım. Buradan Yol Gezer Yayınları kısmına geçelim. Babam bir VTuber üç çıktı. Fujimiya-san serisinde ön satışa çıkardıklarını söylemişlerdi. Akılçelen ve Kurukafa tarafından da birkaç tane yeni duyurumuz var. Onlardan da bahsetmek istiyorum. İlki Your Lie in April, Vinland Saga, Slime World Reincarnated Oldum'un üçüncü ciltleri çıktı. Satışta şu an. Rosario Vampire sezon iki bölüm on satışa çıktı. Ve son olarak da Seraph of the End yirmi altı satışta şu an. Seraph of the End ve Rosario dışında şu an topladığım seriler arasında bunlar. Vinland'ın İngilizcesi var. Türkçesini niye topluyorsun dersen keyfi, çok bir esprisi yok. O da koleksiyonda dursun diye alıyorum şu anlık. Zaten bu Akılçelen ve Kurukafa ile ilgili alımlarımı birçok kez söylemişimdir. Amazon üzerinden alıyorum zaten. O yüzden çok bir esprisi olmuyor. Uyguna getiriyoruz. Ve son yayın evimiz Athica olacak. Burada bir takım işler döndü. Bundan bahsedeceğim size. Biraz komik olaylar da oldu. İlki Peanut Beauty veya Ceviz Güzeli adıyla bileceğiniz Çin Tayvan manhuasını çıkardı. Ve bunun ilk olduğunu söylediler. Bunun üzerine Prestige o ekran görüntüsünü alıp Ops diye bir hikaye paylaştı. Onu da inşallah silmemişimdir. Şuraya bir yere koyarım, oradan bakarsınız. Ardından pek bir olay olmasa da sonradan Athica bir düzenleme yaptı. İlk renkli Çin manhwası diye de. Ya bana bu her şeyin bir ilki olma durumu biraz komik kaçıyor. Yaptığınız işte var olamıyorsunuz da sadece ilk biz yaptık diyerek mi var olabiliyorsunuz? Bu biraz komik. Sadece bunu Athica genelinde söylemiyorum. Yok ilk Türk mangası, yok ilk Türk manga dergisi falan filan, bunlar çok komik bence, gereksiz. Kendi işinizin yeterliliğinden emin değilsiniz ve sadece ilk etiketi veya başlığı altında bu işi satmaya çalışıyorsunuz. Yani çok diyecek bir şey yok. Takdiri size kalmış artık. Athica True Beauty diye bir seri almıştı. Belki hatırlayanlarınız vardır. Onun bir ve ikinci ciltleri ön siparişi açıldı. Ön siparişi açıldı ama tabii bu videoyu çekene kadar satışa normal olarak geldi zaten. Crush of Lifetime dört ve İmparatorun Kızı üç de satışta şu an. Kızıl İblis'in Dönüşü iki, Trace iki satışa çıktı. Bunları da takip ediyorsanız bakabilirsiniz. Who Made Me a Princess webtoon serisi duyuruldu ve bunun okumasını yapıyorlar sanırım. Bir Instagram hikayesinde görmüştüm. Detaylara hakim değilim şu an ne durumda oldu ama satışa çıkmadığını biliyorum. Sadece duyurulduğunu biliyorum. Athica Instagram'dan bir yeni manga yayınladı. Onu da şuraya bir yere koyarım görüntüsünü. İsmini not almamışım, <laughs> yeni manga diye yazmışım. Humanitas diye bir seri aldı Athica ve tek ciltlik bir eser. Ve çok yakında raflarda diye bir duyuru yaptılar. Bu videoyu çektiğim yakın bir tarihte çok yakında dedikleri için bunu rahat rahat söyleyebiliyorum size. Daha satışa çıkmadı. Tower of God Tanrı'nın Kulesi başlığı altında bizlerle buluşacak. İlk iki cildi aynı anda çıkacak. O da yakında diye söylendi. Ve Brutal, Brutal ya da nasıl derseniz artık. Üçüncü cildinin de ön siparişi olduğu ve satışta şu an. Athica kısmımız bu kadardı ve genele baktığımızda da manga haberleri ülkemizde bu şekildeydi. Açıkçası beni heyecanlandıran pek bir şey olmadı desem yanılmam. Sadece gerekli şeylerdeki yeni seri duyuruları biraz benim hoşuma gitti. Onun dışında pek bir esprisi yoktu bu ayın ülkemiz genelinde. Onu rahat rahat söyleyebilirim. Burada anime haberlerinden size bahsetmek istiyorum. Anime haberleri kısmına geçelim. Bunlar globalde olan haberler olduğu için zaten global ağırlıklı gideceğim ama buna geçmeden önce bir tane manga haberi vermek istiyorum sizlere. Black Clover serisini bilenleriniz vardır. Kendisi normalde Shonen Jump'ta çıkan bir seri. Kendisi Shonen Jump'tan Shonen Jump Giga'ya taşınıyor. Bunun sebebi ise mangakanın sağlık durumundan ötürü düzenli bir periyodik sistemde veya düzende seri çıkaramamasından kaynaklı. Jump Giga'da ne derseniz Shonen Jump'ın kardeş dergisi olarak çıkan bir iş ve yılda maksimum dört adet çıkıyor. Yani üç ayda bir olarak çıkan manga dergisi olarak düşünebilirsiniz. Çıktığında bir sayı belki elli sayfa olur, yüz sayfa olur. Normal klasik yaptığı sayfa sayısında mı olur bilemiyorum artık. Onu zaman gösterecek bize. Şimdi haberlerimize geçebiliriz. Mononoke diye bir serimiz var. Kendisini Mushishi'ye benzetenler de çok vardır. Kendisinin bir filmi duyuruldu. Film iki bin yirmi dört yaz mevsiminde bizlerle olacak. Filmin ekibi belirlenmiş ve listede bir tane çok önemli isim var. Bana göre oldukça önemli. Sebebini de size söyleyeyim. Kendisi Vivy animesindeki karakter dizaynı ve animasyon ekibinin yönetmeni kendisi. Orada bir şeflik yapıyor, yönetmenlik yapıyor. O kişi ise Yuichi Takahashi. Şuraya bir yere koymuşumdur resmini. Ben güzel şeyler bekliyorum. Çok güzel şeyler olacak oradan. Meraklılarına duyurulur güzel bir iş. Seriyi de izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Kaiju on sekiz animesi gelecekti. Bilenleriniz vardır belki. Onun Seiyu ekibinden birkaç isim belirlendi. O üç isimse ana karakterlerimizden oluşuyor. İlki Kafka'nın Seiyu'su. Çok bilindik biri değil. Tokyo Revengers'ta şuraya koyuyorum, Draken diye bir karakterimiz var. Onu seslendirmiş. Ichikawa'nın ise Seiyu'sunun hiç bilindik birçok aslında deneyimi de yok diyebiliriz. Çok ufak çaplı projelerde çalışmış genel olarak. Ama buradaki önemli Seiyu'muz Mina Ashiro'nun olacak. Kendisi birçok önemli işte çalışıp başrollük yapmış bir seslendirme sanatçısı. Bunny Girl Senpai'den Sakurajima Miya'yı, Tokyo Ghoul'dan Mado Akira, bu manyak ghoul dedektifimiz vardı ya, hatırlarsınız belki, onun kızı vardı. Kızını seslendirmiş ki ilerlerde o karakteri de görüyoruz bol bol. Tate no Yusha'dan Raphtalya'yı görüyoruz. O zaten ana karakterlerimizden biri. Orada yeteneklerini görmüşsünüzdür. Jujutsu Kaisen'den de Nobara karakterini seslendirmiş birisi. Nobara da bu çiviyle çekişe saldıran Saman bebeğe saplayan karakterimiz var ya, belki o şekilde söylemlerimi hatırlarsınız bu karakterimiz. Bu liste daha da uzağa gider çünkü bayağı güzel bir geçmişi var. Kendini ispatlamış biri olduğunu rahat rahat söyleyebilirim. Güzel bir iş bizi bekliyor eğer çok fazla batırmazlarsa. Kahramanlık Akademi'nin dördüncü filmi duyuruldu. Bazılarınız diyecek abi bu film ne alaka, seriyi basın geçin yapın diye de filmde gerekiyor bazen. Para kazanmaları gerekiyor sanırım bir şekilde. Önceki filmleri çok muhteşem değildi ama ortalama ve ortalamanın üstünde olan filmleri vardı. Her ne kadar ülkemizde seri çok fazla aşağılansa da bence çok aşağılanması gereken bir seri değil. Güzel bir temaya ve akışa sahip. Hikayesi de oldukça güzel. Ki animesi de başarılı bence. Benim sevdiğim serilerden. Eğer shonen tüketmek istiyorsanız tüketebileceğiniz shonen serilerinden biri. Keyif alırsınız. Hatta çizgi roman dünyasından geçiş yapacak kişiler için oldukça iyi bir tercih olur. Hafif Amerikan havası var çünkü serinin. Geçiş için oldukça güzel bir iş. Bunu rahat rahat söyleyebilirim. Şimdi bir tane seri bitişimiz var. Bu serinin bitiş haberinden bahsetmek istiyorum. Karakai Jouzu no Takagi-san adlı bir serimiz vardı. Hem animesi var hem mangası var bu serimizin. on bir yıllık serinin serüveninden sonra seri iki bölüm sonra bitiyor. on iki Ekim tarihinde son bölüm yayınlanmış olacak yani. Kendisini çokça kez gördüm ama şans vermedim. Bunu açık açık söylemem gerekiyor. Yani seri hakkında yorum yapmam doğru olmaz. Tüketmedim ama sadece temasını ve ne yap ne ettiğini biliyorum. Ne kadar sevildiğini biliyorum. Her ne kadar bizim ülkemizde çok bilinirliğini olmadığını bilsem de globalde çok fazla öneren, yazan, eden gördüm. Serinin türü Slice of Life, iç rahatlatan E H K de diyebiliriz buna. Öyle bir yapısı var. Romantik ve okul temalarında olan bir seri. Ayrıca kendi zamanında ödül kazanmış bir iş. İlgilenenlerine duyurulur. Benim seri net tamamlandığında izleyeceğim eserlerden biri olacaktır. Şimdi iki tane ölüm haberimiz var. İlki Miyazaki eserlerinden bildiğimiz, adamı bilmesek de yaptığı işleri biliyoruz açıkçası. Kendisi sanat yönetmenliği yapıyor ve filmdeki çoğu görsel sahnede parmağı olan birisi. Nizou Yamamoto yetmiş yaşında hayata gözlerini yumdu. Kendisi mide kanserinden ölmüş. Şu an kadar yaptığı işler için kendisine teşekkür ediyoruz. İnşallah yeni gelecek arkadaş da onun kadar başarılı olup güzel işler yapabilir. Hazır ölüm demişken bir ölüm haberimiz daha var. Ondan da bahsedeyim. Sakamoto Desuga ve Migi and Dali serisinin yaratıcısı olan Nami Sano beş Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde kanser nedeniyle otuz altı yaşında öldü. Vefat etti, hayata gözlerini yumdu nasıl derseniz. Sakamoto serisini tükettim. Migi and Dali yeni çıkacak bir seri. Daha tüketmedim bunu. Sakamoto bana göre ortalamanın sınırında olan bir seriydi. Belki şans vermek isteyenleriniz vardır. Bakabilir. Mizahı yeri geldiğinde komik, yeri geldiğinde Bayan bir yapısı vardı bana göre. Çok fazla popülerliği olan bir seri. Merak edenler bakabilir. Naruto'nun yirminci yıl özel bölümü çıkacaktı. Belki takip edenleriniz vardır. Bu ertelendi. Sebebi ise şu. Seriyi daha iyi yapabiliriz. Neden yapmayalıma getirerek seriyi ertelediler ve sonra yapacaklarını söylediler. Yani çok mantıksız bir tercih değil. Yapmışken iyi yapalım diyorlar ama o zaman duyuruyu biraz daha geç yapıp orada işi yapabilirdiniz. Bu biraz tartışma konusu. Burada Hanako-kun severlerin seveceği bir haber var. Hanako-kun'un sıfır nolu bir cildi var. After School Hanako-kun diye belki bilenleriniz vardır. Kendisinin dört bölümlük bir animesi çıkacak. Ekim iki bin yirmi üçte çıkması planlanıyor bir aksilik olmazsa. Benim keyfi izleyeceğim bir iş olacak. Benim çok ölüp bittiğim bir seri değil zaten. E, merak edenler bakabilir. Ülkemizde sevenin çok olduğunu biliyorum. Ondan bu haberi eklemek istedim. Buradan da kendi çok ilgimin olan bir şey ve benim için bu seneki sürprizlerden biri olan seriden bahsetmek istiyorum. My Home Hero. Benim oldukça beğendiğim bir seriydi ve serinin live action filmi çıkacak. Bence animasyon gerektirmeyen işlerde oldukça başarılı sonuçlar elde edebiliyorlar. Bu da o tarz bir iş olacağı için kendisine şans vereceğim. Barındırdığı hikaye yapısından kaynaklı ilginizi çekebileceğini düşünüyorum ayrıca. Polisiye ve dedektiflik sevenler, gizem unsurlarının çok olduğu serileri sevenlerin net bakabileceği ve bakması gereken seriler arasında yer alıyor. Anime ve manga haberlerimiz bu şekildeydi. Biraz kısa bir video oldu geçen seferkine göre diye düşünüyorum. Daha editlemedim ama bu ay geneline baktığımda çok yeni bir şey de tüketmemişim açıkçası. Normal gündelik ve haftalık takip ettiğim serilerden ne varsa onlara bakmışım. Bir tek ekstradan bir dizi izlemişim. Baktığımda da Metot diye bir dizi. dört bölümlük Gain'de var. Fena bir yapısı yok ama çok aşırı tatmin etmedi beni. Bir tiyatro uyarlaması zaten. Ama tema bakımından güzel bir temaya sahip. Denenebilir mi? Denenir. Onun için zaten dediğim gibi takip ettiğim seriler üzerinden gittim. Ekstra bir durum olmadı. Bitirmediğim seri hakkında çok bahsetmek istemediğim için romandır, ekstra mangadır, onları da eklemiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Daha ekleyeceğim bir şey yok şu anlık. Eğer sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Belki bir dahaki videoya soru cevap yapabiliriz. Bu serilerle alakalı merak ettiğiniz bir şey olursa. Ben seriler hakkında merak edebileceğiniz şeyler olduğunu düşünürsem zaten yorumumu yapıyorum ekstra ama varsa da belirtirseniz cevaplarım. Aklınıza takılan, cevabının ne olduğunu bilmediğiniz bir şey varsa da yorum yapabilirsiniz. Onları da cevaplarız. Videomuz bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Teşekkür eder. İyi günler dilerim.